Hepinize merhaba arkadaşlar, ben HaydarT Taflan. Bugünün üçüncü videosu olan otobüs oyunumuz. Az önce bir tane tır videosu çekmiştim. Yüklenmediyse de yüklenmiyor. Yüklenmiyor. Neden yüklenmiyor? Bakın videomuz yükleniyor arkadaşlar. Güzel bir video oldu. Onu da izlemeyi unutmayın. Şimdiki oyunumuz. Evet, iki bin beş yüz bu. Evet arkadaşlar. Next game. Next game.
رسالة واتساب وحثها على الفور. هل أنت على علم بهذا الوضع غير الساري؟
Aa.
هل تريد أن ترى ما هذه الرسالة؟ هذا ممكن تحميل تطبيق عرض الرسائل المحذوفة.
Oo. Demek ki bunlar bol bol var, bol. Böyle bir uygulama olduğunu ben bilmiyordum. Benim oynadığım seviye hangisi? Evet bu. Level iki. Level ikide kaldık hatırlıyorsanız. Bir hatırlarsanız geçenki bölümden bayağı iyiydi. Bayağı. Pick passengers and drop near hospital. Hospital. Play.
I'm gonna be the one for another one.
Okay.
Maybe then you'll. I'm gonna be the one for another one. I don't wanna feel you tonight.
Bismillah.
Got me.
Allahu Ekber. Allahu Ekber.
Right. I'm gonna be the one for another one.
Nereye?
Maybe then you'll know that I was never one.
Şöyle sarkalım.
I'm gonna be the one for another one. I don't wanna feel you tonight. Got me. Right. I'm gonna be the one for another one. Maybe then you'll know that I was never one. I'm gonna be the one for another one.
Dön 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 ha. Durduktan sonra otobüsümüzü.
I don't wanna feel you tonight.
Allahu Ekber. Oh sonunda be.
Got me. Right.
Bus will wait here for a short while to regulate service.
Evet arkadaşlar. Şimdi binin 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 binin. Abi sen niye binmiyorsun ya? Çekil.
I
Şimdi kapan kapı.
tonight.
Arkadaşlar.
A ticket check is about to commence.
Evet şimdi ileri doğru şöyle bir dönüş atıyoruz. Allah.
Cameras are in operation on this bus.
Evet yavaş yavaş yavaş.
Next stop, after Yishun Avenue one.
James. Hospital James. Hospital. Allah. Allah.
Right. I'm gonna be the one
Otobüste üç kişi var. Ne ara üç kişi?
Bus will wait here for a short while to regulate service.
dört, beş.
the one for another one.
beş kişi oldu.
Feel you tonight.
Jinx Jinx diye paralarımı veriyor.
A ticket check is about to commence.
Anladım.
Cameras are in operation on this bus.
Abo kaza.
Next stop, Lamppost ninety-four.
Allah rahmet eylesin. Kim öldü polis bey? Allah rahmet eylesin. Mekanı cennet olsun. Uzun ince bir yoldayım.
Bus will wait here for a short while to regulate service.
Gidiyorum gündüz gece. Bilmiyorum ne haldayım. Gidiyorum gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece. Bilmiyorum. Tabii tekrar başlayacağız. <clears throat> Bilmiyorum ne haldayım. Bilmiyorum gündüz gece, gündüz gece. Sırayla yeni otobüsümüz hayırlı uğurlu olsun. Hadi bakalım şimdi. Haydi. Dıs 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 dıs. Black Lovers and Drakata Factory. İngilizcem. Allahu Ekber Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Kul rabbil felak.
Bus will wait here for a short while to regulate service.
Allah. Otobüs sanki. Ne kadar yavaşsınız ya. İki. Hadi abi ya. Seni mi bekleyeceğim ben? Drinks. Lay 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 lom.
A ticket check is about to commence. Cameras are in operation on this bus. Next stop, Block six zero eight.
Uzun ince bir yoldayım.
Bus will wait here for a short while to regulate service.
Gidiyorum
For another one. Maybe then you'll know that I was never one. I'm gonna be the one for another one.
A ticket check is about to commence.
Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Cameras are in operation on this bus.
Allah, Allah,
Next stop, after Yishun Avenue one.
Allahu Ekber.
Tonight.
Allah, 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 Allah. Bismillah. Bismillah.
I'm gonna be the
Topuk kalktı, topuk kalktı. Dur, topuk kalktı, dur.
I was never one. I'm gonna be the
Allah. Dön, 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 yavaş. Yavaş dön.
tonight.
Yavaş. Acelemiz yok. Sağ olasın. Sağ olasın. Winch. Skip artık yeter. Kornam yok mu? No, adam bizim için o kadar vinci kaldırdı yani.
Bus will wait here for a short while to regulate service.
Evet. Durduk. İn artık in. Seni mi bekleyeceğim ben? Otobüsten de bir kişi iniyor ha. Level completed. Ay dur başıma başıma ay ah. Mert Sarı'nın YouTube'da hikayesine koyduğu video. Arkadaşlar yeni karakterimiz bunun bu bunun adı ne olsun? Ay ne alaka yani? Bu karakterimizin adı ne olsun? Yorumlarına baktım. Buket, Buket, Figen, bu, Buse, bu, bu bir şeyler. Saçma sapan bir şeyler. Mesela Duru. Yani böyle eklemiş de eklemişler, eklemiş de eklemişler, eklemiş de eklemişler. Ay. Beach Einstein Drapner gibiyim. Giyim, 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 giyim. Evet arkadaşlar, burada videomun sonuna geliyoruz. İnşallah videomu beğenmişsiniz. Aşağıdan kanalıma abone olup like atmayı unutmuyorsunuz. Hadi görüşürüz. Sizi çok seviyorum. Squid ailesi.